Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yengeç Burcu ile devam ediyorum sevgili yengeçler. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Yengeç olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Evet, kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Haydi bakalım sevgili yengeçler. Niyetiniz niyetim olsun diyorum. Evet. Kolektife bir bakın. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşı beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Instagram Duru_Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Yengeç burcum uzağında bir kişi var. Uzak, aranızda yol mesafesi, şehir mesafesi ya da gönül mesafesi olabilir. Bu kişi uzağında ve tek başına ve çok düşünceli. Etrafında bir örümcek var bu kişinin. Yani onun beynini dolduran ya da onun aklını dolduran ya da onu negatif etkileyen, tetikleyen bir arkadaşı, eşi, dostu olabilir. Ancak şimdi yanındaki kişi konuşuyor ama o kişi öyle sessiz sessiz oturuyor, dinliyor ya da dinliyor gibi yapıyor. Ama sana karşı yoğun, yoğun derecede odaklanmış. Belki hissediyorsun, belki sen de çok yoğun düşünüyorsun. Enerjiniz karşılıklı. Büyükçe bir dudak çıkmış. Yani dudak öpücük şeklinde çıkmış. Bu da mutluluk demektir aslında. Mutlu olacaksın bir konuda. Giresun'un G'si çıkmış yengeçler burada. Aklınızdaki kişide de olabilir. Ondan size gelecek bir mutluluk ya da bir beklentiniz var. Beklentinizle alakalı size gelecek bir mutluluk olabilir. Büyükçe bir G harfini vermiş. Evet yengeçler, yol planı var. Bir planınız iptal olmuş sanki. Olmadıysa da olacak. İkinci kere plan yapılacak ve ikincisinde bu plan gerçekleşecek.
Yolun başında böyle iki kişi duruyorsunuz. İki kişi gideceksiniz bir yola. Beşli bir zaman dilimi içerisinde. Birlikte planlayabilirsiniz, birlikte konuşabilirsiniz. Birlikte bu kararı alabilirsiniz. Beşli bir zaman dilimi içerisinde bu kişiyle bir yola çıkıyorsun arkadaşım. Ya bu kişinin niyetindeki kişi olma ihtimali çok yüksek. Çünkü sanki böyle el ele çıkmışsınız. Ya da çok sevdiğim bir kişi. Evet, devam ettiğimde bir kadın var böyle belden aşağısı biraz daha kısa. Z harfi, L harfi, K harfi olabilir. Saçlarını üstten toplamış. Arkadan böyle senin arkanda duruyor ve böyle üç vakte kadar böyle bir hayatına müdahaleye çabalayacak. Arkanda duruyor. Seni izliyor, kıskanıyor. Bakın olumlu bir kadın değil bu zaten. Kıskanç bir kadın. Gözünü senin hayatına dikmiş. Üç vakte kadar iletişimi ya da diyaloğun yoksa bu kişiyle seninle bir diyalog kurabilir. Böyle bir kişi bu vakit içerisinde hayatına yeni tanıdığın bir kişi dahil olmaya çalışırsa birazcık dikkat et. Çünkü kıskançlık enerjisi çok fazla bir kişi. Ay, kalp çıkmış ve kalbin içinden de böyle geçen sanki bir ok var. Sanki içinden geçmiş. Altı rakamı var. Altılı bir tarihten beri ya da altılı bir vakittir. Kalbinizin kırıldığını ya da acıdığını hissetmiş olabilirsiniz arkadaşlarım. Çünkü kalpten geçen bir ok, yolun başındasın. Sen yolun baş tarafındasın. Karşında o kişi, onun rahat olduğunu ya da mutlu olduğunu da düşünüyor olabilirsin ama o da birazcık böyle sanki tepe taklak olmuş. Ama senin kalbinden vuran ya da kalbini acıtan bu kişi sana doğru da eğiliyor. Sana doğru da bir gelişi var. Üst tarafta büyükçe bir arsa çıkmış arkadaşlar. Arsa, tarla, üzerinde böyle bir göz bir yer var sanki. Şu ara böyle gündeminiz olabilir tarla, arsa konuları. Almak olabilir, satmak ya da miras olabilir. Bu konular biraz gündeminizde olacak gibi gözüküyor. Hatta bununla alakalı bir çaba sarf edebilirsin, koşturabilirsin ya da evrakla uğraşabilirsin. Ama uğraşırsan da sonu sana kazanç sağlayacak.
Fincanın dibine baktığımda böyle bir tilki gibi bir karakter, uzun kuyruklu, tehlikeli bir insan. Üzerine doğru eğilmiş. Ve üzerinde de ciddi manada nazar var. Bak görüyor musun? Böyle için patlayacak gibi olmuş sanki. Bu kişi dişil bir enerji veriyor. Bir kadın arkadaşın olabilir. O kişiden sana gelen de bir ağırlık var. Böyle çatlayacak gibi olduğunu hissediyorsun. Biraz kıskanç ya da imreniyor diyeyim. Çünkü gözü sürekli sende olarak gözüküyor. Evet arkadaşlarım, şimdi aklınızdaki, çok pardon, şimdi niyetimizi tutalım. Aklınızdaki kişiye istinaden zaman soracağız birazdan. Şimdi niyetimizi tutalım, dileklerimizi tutalım. Bakalım tabağınız ne verecek? Evet, dileğin gerçekleşiyor diyor arkadaşım. İnşallah öyle olsun. Bak burada da bir kağıt çıktı. Bir kağıtla uğraşacaksın ya sen. Böyle gözyaşı döken birisi var ya. Senden uzakta bak şöyle karşına geliyor. Şurada şöyle duruyor. Gözyaşlarını böyle içine içine atmış bu kişi. Kenarda duruyor. Kenarda köşede duruyor ama gözyaşını da içine akıtmış. Elinde de küçük bir çiçek. Yani muhtemelen biraz umutsuz bir vaka ya da kabul etmeyeceğini düşünecek. Belki eşin, belki sevgilin ama kabul etmeyeceğini de düşünse sana bir adımı olacak bu kişinin. Sen biraz böyle kafanı kaldırmışsın yukarı şu ara. Özgüvenin yükseliyor. Kastamonu'nun K'sı, Niğde'nin N'si. Çok da belirgin vermiş. 8 rakamını da merkezde vermiş. 8 gün, 8 saat, 8 hafta içerisinde. Biraz daha kendinden emin olacaksın. Verdiğin kararlardan, söylediğin sözlerden, konuşmalardan etrafına da bu enerjiyi hissettireceksin. Özgüvenin biraz yükselecek gibi gözüküyor. Evet arkadaşlarım, şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün. İsmini zikredin, yüzünü hayal edin. Onun enerjisine gireceğiz, soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Haydi bakalım. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetine soralım. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak? Bize zaman versin diyelim. <clears throat> Arkadaşlar C harfini vermiş. C harfi ve G harfini vermiş. Ve bir rakamını vermiş. Bir gün, bir saat, bir hafta, birli bir tarih ya da maksimum bir ay. Çünkü kahve bakımı uzun zamanı vermez. Maksimum bir ay içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.